Kapsül açacak olursak şöyle yeşilimsi mavi bir yosun.
Ay, çok ilginç. Rengi de çok güzel yalnız.
Evet, şöyle yeşilimsi bir yosun. Evet. Spirulina bu. Tamamen doğal ve eczaneden, kişinin eczaneden alacağı bir poşet dolusu vitamin, mineral, enzimden daha etkili ve hiç yan etkisi yok. Yüzde yüz doğal.
Evet.
Bu ne yapıyor? Kişinin bünyesi saniyesinde insan vücudunda beş yüz katrilyon kimyasal reaksiyon meydana geliyor. beş yüz katrilyon. Şimdi ben kimya okudum Almanya'da da laboratuvara giriyorduk. Biz bir deney yapıyorduk. Herhangi bir deney için iki hafta, üç hafta, bazen bir ay uğraşıyorduk. Bir deney için. Oysa insan vücudunda beş yüz katrilyon bir saniyede kimyasal reaksiyon oluşuyor. Bu reaksiyon için ne gerekir? Vitamin, mineral, enzim, glikoz vesaire vesaire. Spirulina'da her şey hazır. Alıyorsun, bunu vücut hemen değerlendiriyor. Şimdi elli yıl öncesine göre meyvelerde, zepselerde vitamin, mineral, enzim oranı yüzde elli azalmış. Alman Sağlık Bakanı'nın yapmış olduğu bir araştırmaya göre. Bununla da ilgili belge bilgi var elimizde. Şimdi vatandaş diyor ki ben yiyorum, içiyorum. Geçen bir beyefendi geldi. Varlıklı, zengin birisi diyor ki çok hastalanıyorum, vitamin, mineralimi alıyorum ama ben çok hastayım. Benim komşum diyor kahveye gidiyor. Efendim o sigara dumanı içerisinde okey masasından kalkmıyor. Adam sağlıklı. Ben hastayım. Neden? Adamın antibiyotik alacak parası yok. Fakir. Antibiyotik bağırsakları mahvediyor. Bağışıklık sistemini çökertiyor. Bağışıklık sistemi kendi kendini toparlıyor. O grip, üşütme, nezle, grip olduğu zaman. Fakat bu taraftaki zengin olan vatandaş ne yapıyor? Multivitamin alıyor, antibiyotik alıyor, antidepresan alıyor, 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 kendini zehirliyor. Farkına varmıyor. O ilaçlar faydalı zannediyor.
Evet.
Kendini zehirliyor, zehirliyor, zehirliyor. Diyor ki ben hep hastayım, o hep sağlıklı. Tabii sağlıklı. Adam ilaç kullanmıyor. İlaç kullanırsan hasta olursun.